Kindred güzel bir etki yaratabiliyor derken mücadeleye geçiyoruz. Şampiyonluk Ligi'nde birinci hafta ikinci gün karşılaşması.
Çıkamayacak oradan.
Ormanda Stomage onu kovalamaya devam ediyor. Astarte kendi kulesine kaçıyor. Sıçra da attı Stomage. Astarte onu sersemletti ve ilk kanı almayı başarıyor.
<laughs>
Bu arada seni bölüyorum çünkü orta koridorda bir baskın daha var Astarte'den. Açıkçası diyoruz.
Evet. Stomage burada çok büyük avantaj. Şimdi canı çok az. Bir tane bu şeyi tuttursaydı e, mikroplu satırı iş bitmişti. Ama buraya girdi, sıçraya attı. Sersemledi. Sersemledikten sonra kule de vuruyor üstüne. Daha ne olsun yani.
Bir de az önceki skorla beraber ilk skor.
Burada ne olduğunu görelim.
Ama çok kötü yerleşmiş açıkçası. Çok kötü pozisyon almış Çilekler ve buradan kaçışı olmamış.
Yalnız Madness açıkçası bunlar o
Manası da yokmuş. Burada biraz zorlamış te- şu totemi almak için, pembe totemi almak için ve sonrasında Leyli Nihar pozisyonu çok çok iyi değerlendirmiş gerçekten.
kolay da bir skor olmuş açıkçası. Man
Madness üzerine gidiyor. Madness'ın az manası var. Thaldrin'in ise az canı var. Ama Thaldrin çok daha fazla hasar veriyor.
çok güzel.
Minyonların arasında sıkıştı. Çok güzel bir ulti Thaldrin'den. Bakalım Madness oyun yapabilecek mi derken o oyunu Thaldrin yapıyor. Konya'nın gölge fırlamasına yakalandı. Konya çok az canının kaldığını görüyoruz. Leyli Nihar'ın onu kurtarması gerekecek o noktada. Stomage'in önüne geçti hemen.
Stomage'de kara bir ölüm yok.
Ama Stomage kovalamaya devam ediyor. Bu sefer Konyak önde kaldı. Açıkçası bu <laughs> yarı güzel biçimde girdiler.
Ya, <laughs> yalnız
Thaldrin'i yakaladılar. Thaldrin'e bir daha yartan öpecek. Ultisini son anda kullanmayı başardı Thaldrin. Bakalım oradan çıkabilecek mi? Hayır, ona kaçış yok. Konyak'la Penki'nin çok az canını kaldığını görüyoruz ama öteki tarafta Naru kaçmaya çalışıyor. Penki şimdi çok önde kaldı.
Stop.
Penki çıkabilecek mi? Stomage her şeyi tankladı.
Her şey, ve önde resmen.
Ejderha şansını vermek istemiyorlar. Çok önde kaldı Stomage derken Astarte bütün hasarın önüne geçmeye çalıştı. Yalnız arka tarafta Konyak çok fazla hasar aldı. Penki arkadaydı. Ultisini kullanıyor şimdi Astarte. Öteki tarafta Thaldrin'in bir kere daha çok az canını kaldığını görüyoruz. Açu yakalandı Penki. Açu'nun oradan çıkışı çok kolay olmayacak gibi görünüyor. Buzdan sütun da geldi. Arka tarafta Astarte ölmüş olsa da hem Stomage'de hem de Açu'yu katletmeyi başarıyorlar. Şimdi Madness Dumbledore'u kovalıyor. O da öldü. Hayatta kalan tek isim Naru. üçte üçü gördük ekranda Sto- e, Madness'tan ve Naru'nun da yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Zaten yarı candaydı. Şimdi Çilekler belki de inhibitör açmaya gidecek. Hatta kesinlikle gidecekler çünkü otuz saniyelik bir ölüm süresi var. Savaş bir kere daha başladı. Açu'dan güzel bir ulti ama bunu hemen önlemeye başardılar. Stomage orada cıvalı kuşağını kullanarak savaşa dahil oldu. Şimdi o noktada Astarte ile Thaldrin arasında bir savaş. Açu da geri kaçmak zorunda kalıyor. Dumbledore yakalandı ön tarafta. Dumbledore'u katlettiler ama Açu arkadan çok fazla hasar veriyor. Astarte onu duvara vurdu. Öteki tarafta Thaldrin Madness'ı öldürdü. Şimdi Açu'dan gelen hasarla Astarte de ölüyor. Yaşayan tek isim Leyli Nihar. Yeteri kadar manası var ama oyun bitiyor. Gerçekten muhteşem bir mücadeleyle ikinci güne başlıyoruz. SuperMassive kırk bir.